Merhaba arkadaşlar, ben Erhan Çelikel. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, bir arıcılık videosuyla karşınızdayım. Şimdi bugün 9 Nisan 2023. Öncelikle onu belirtelim. Yer Adana, hava kapalı. Fakat çok aşırı bir soğuk yok. Yağmur da yok. Kapalı ama rüzgar da yok. Yani bir 20 dereceye yakın bir ısı var şu an. Akşama yağmur gösteriyor. Arılığa geldik. Malum ilkbahar kontroller yapmak zorundayız. Şimdi burada bölmüş olduğum bir kovanım vardı. Ana arısını çıkarmıştı ve ana arı çiftleşmemişti. Şimdi onu kontrol edeceğiz arkadaşlar. Şimdi onu kontrol edeceğiz. Diğer buradan alıp götürdüğüm, ileri götürdüğüm kovanı kontrol ettim. Ana arı yumurtasını atmış. Yumurtlamış. Şimdi bu ana arı da çiftleşmiş mi? Ona bakacağız. Öbürü çiftleşmiş, yumurtasını atmış. Gördük. Hafiften bir duman verip. Evet. 3 çıta. Normalde 5 çıtaydı. 2 çıtasını aldım, ileri götürdüm. Ana arı çiftleşmiş mi? Arılarımız ne yapmış bir bakacağız. Herhangi bir yavru olmadığı için mevcut artışı yok. Şimdi biz burada ana arının çiftleşip yumurta attığını görmeye çalışacağız inşallah. Arı biraz agresif. Öldükten sonra, anasız kaldıktan sonra böyle oldu. Bunu bilerek bölmedim. Bu ana arısını kaybetti. Bahara anasız çıktı. Artık anası öldü mü ne oldu anlamadık. Evet, polenle burada boş, zaten yavru yoktu. Boş yüzükler var. Şöyle göstereyim polenle. Telefona çok hevesliler. Telefona geliyorlar. Ana arı yok burada doğal olarak. Ballı polenli bir çıta. Duvar çıtası. Şimdi ana arısını göreceğiz. Şeklinden zaten irileşmiş, büyümüşse kendini belli eder. Günlük yumurtasına bakacağız. Evet, ana arı için açılmış alan. Şimdi burayı bir kontrol edelim hemen. Evet arkadaşlar, anamız çiftleşmiş. Şöyle göstereyim. Günlük yumurtayı döşemiş. Gözüküyor mu?
Gözükmüyor. <laughs> Ben gerçekle gördüm. Ana arımızı da görelim, gösterelim. Ben günlük yumurtaları gördüm maşallah. Bu tarafta o tarafta komple yumurta. Bir de ana arımızı görürsek size gösteririz Allah'ın izniyle. Öbür çıtada da olabilir. Buralara çünkü yumurtlamış. Evet, burada yok. Burada da yok. Analarımız çiftleşmiş. Yumurtayı, günlük yumurtayı gördük. Şimdi anayı da görelim. Kovanımızı kapatalım arkadaşlar. Ya Allah ya Bismillah. Evet, kızımız bura polenle bloklanmış. Komple polen. Kızımız burada mı? Yeni ana arımız. Buraya da mı yumurta atmış acaba? Şu alan da yumurta alanı gibi olmuş. Yok, buraya yumurta koymamış henüz. Ana arıyı göremedim burada. Yeni ana arı olduğu için hem küçüktür hem de çaylak, korkuyordur, saklanıyordur. Bu çıtada yok gibi. Hemen bir daha bakalım arkaya. Evet, yumurta için şu alan hazırlanmış. Ama ana arı herhangi bir işlem yapmamış ya da daha buraya gelmemiş. Gelecek muhtemelen. Gelmediyse burada olabilir. Bura polenli ama burada ana arı çok gezeceği bir yer yok. Evet, diğer çıtaya bakacağız hemen. Anayı göreceğiz. Yumurtayı gördüm. Günlük yumurtayı. Yani günlük yumurta var. Bakalım kızımız nerede? Göremiyorum arkadaşlar maalesef. Sağlık olsun. Biraz duman verelim. Şu kalabalığın içinde olabilir.
Evet. Ana arıyı burada da göremedim. Hadi kızım neredesin? Evet, bir kontrol edelim. Ana arıyı görünce size de göstermeye çalışayım. Evet arkadaşlar, ana arıyı göremedik. Çünkü arılar dibe çöktü. Malum ben de işte zayıf kovana bastım biraz dumanı. Kovanın dışına taşmışlardı. Ama günlük yumurtaları gördüm. Yani ana arı çiftleşmiş. Bir dahaki kontrolümüzde görürüz artık. Sağlık olsun. Yumurtayı gördüğüm için anayı görmesek de olur. Kovanın dibinde çok arı var. Onun için göremiyorum şu an. Kovanı böyle kapatacağım arkadaşlar. Yani buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hoşça kalın. Adana'dan herkese sevgiler, saygılar. İki tane bölme kovanım vardı. İkisinin de anası çıktı ve ikisi de şu an çiftleşmiş durumda. Bunda günlük yumurtayı gördüm. Diğer kovanında hem günlük yumurtayı hem de ana arıyı gördüm. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Adana'dan herkese sevgiler, saygılar.